Arkadaşlar. Bugünkü videomuzda if yapısını inceleyeceğiz. If ne demek? If eğer demek. Türkçe'de çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Mesela birisine diyoruz ki eğer bana biraz para verebilirsen sana işte şunu alacağım. Veyahut da eğer benimle birlikte gelmek istiyorsan işte şunları getirmelisin. O tip cümlelerde neyi kullanıyoruz? Eğer'i kullanıyoruz. İngilizce'de bunun karşılığı da if. Biliyorsunuz bu if kelimesi bilgisayar dilinde de kullanılıyor. Aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Çok kullanılan bir ifade. Hem İngilizce'de hem Türkçe'de. Burada temel açıdan inceleyeceğiz. Ne kadar öğrenirseniz o sizin için şu an için yeterli olacak. İlk örneğimizde if you go now, if you go ne demek istiyor? Şimdi hangi zaman burada? Geniş zaman. If you go now, eğer şimdi gidersen. Eğer şimdi gidersen. Bir yerdeler şahıslar ve diyor ki eğer şimdi gidersen you can catch the bus. Catch yakalamak demek. Neyi yakalamak? The bus'ı. Yani otobüsü yakalayabilirsin. Eğer şimdi gidersen otobüsü yakalayabilirsin anlamına geliyor. İlk cümlemizde devam edelim örneklerle. It will be easier for you if you study every day. İkinci cümleden başlasak daha mantıklı olur. Çünkü if'i burada görüyoruz. If'i gördüğümüz cümleyi önce anlamamız gerekiyor. If you study, çalışırsan, çalışırsan ne sıklıkla? Every day. Her gün. Eğer her gün çalışırsan it will be easier for you. Senin için it will be easier. Daha kolay olacak. Be easier, daha kolay olacak anlamına geliyor. Will ile birlikte daha kolay olacak. Kim için? Senin için. For you. If you study every day, bunu if'li cümleyi başta da kullanabiliriz. If you study every day, it will be easier for you da diyebiliriz. Aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Yani nerede görürsek if'li cümleyi önce onu okumalıyız. Sonra da diğer cümleyi okursak daha iyi bir şekilde anlarız. If you put your mind to it, yani aklını kullanırsın anlamına geliyor. Bu bir tür deyim İngilizce'de. If you put your mind to it, you can solve the problem. You can solve, çözebilmek demek. Neyi? The problem. The problem'i, yani problemi çözebilirsin eğer kafanı kullanırsın. Computer will not work well. Computer bilgisayar demek. Computer will not work. Computer çalışmayacak. Nasıl çalışmayacak? Well. Yani iyi bir şekilde çalışmayacak. Ne zaman? Nasıl bir durumda? If it gets too hot. Eğer çok fazla ısınırsa. Hani if'li cümleden de başlayabiliriz burada. Ne deriz? If it gets too hot. Eğer çok ısınırsa, if it gets too hot, too hot ne demek? Çok Çok ısınmış anlamına geliyor. Eğer çok ısınırsa neymiş? Computer will not work well. Computer iyi bir şekilde çalışmayacak. It will cost more. It will cost more. Ne anlama geliyor? Daha fazla paraya bize mal olacak anlamına geliyor. If you travel, seyahat etmek travel. Nasıl seyahat etmek? By plane. Uçakla. Uçakla seyahat edersen senin için daha fazla paraya mal olacak. Daha fazla cost edecek anlamına geliyor. If you go too fast, birisine söylüyorsunuz burada arabayla giderken. If you go too fast, eğer, if eğer, you go gidersen, nasıl bir durumda gidersen, too fast. Çok fazla hızlı gidersen, you might cause, sebep olabilirsin. Might'ı hatırlıyorsunuz. Bir tür muhtemellik durumunu belirtiyor. İhtimal belirtiyor. Nasıl bir ihtimal? Orta halli bir ihtimali belirtiyor. You might cause. Sebep olmak demek cause. You might cause neye? Sebep olmak? An accident. Bir tür kazaya sebep olabilirsin. Yani çok fazla büyük ihtimal değil ama yine de belli bir miktar ihtimal var. O anlama geliyor. If you hurry, eğer hızlı olursan, çabuk olursan, you will catch, yakalayabilirsin. Neyi yakalayabilirsin? The bus. Otobüsü yakalayabilirsin. If you let me use your phone. If you let me use your phone. Let izin vermek demek. If you let me, eğer izin verirsen, kime? Bana. Bana izin verirsen, neyi izin verirsen? Use your phone. Kullanmak, ne için? Neyi kullanmak? Your phone. Telefonunu kullanmama izin verirsen anlamına geliyor. I will give you, sana vereceğim. Give vermek demek. Kime? Sana. Ne verecekmişim? $10. 10 dolar. Eğer telefonunu kullanmama izin verirsen sana 10 dolar para vereceğim. Gördüğünüz gibi if daha çok eğer şu olursa bu olur, işte bu olursa şu olur gibi durumları ifade etmek için kullanıyor. Basit bir şey ama genelde öğrenmesi de çok zor değil. If I don't call you, if I don't call you, call telefon açmak demek. Kime telefon açmak? You. Sana telefon açmak. If I don't call you, eğer telefon açmazsam sana, that means şu anlama geliyor ki I am in gym. Ben o zaman gym'deyim. Gym ne demek? Spor salonu. Yani jimnastiğe benziyor. Oradan çıkarabilirsiniz. Spor salonu anlamına geliyor. O aletlerin falan bulunduğu, koşu aletlerinin bulunduğu spor salonuna genelde gym deniyor. If I don't call you, eğer seni aramazsam, that means o şu anlama geliyor anlamına geliyor. I am in gym. Ben gym'deyim. Yani spor salonundayım.
If you see Ahmet, if you see Ahmet, see görmek demek. Kimi görmek? Ahmet'i görmek. Ne zaman? Tomorrow, yarın. Eğer Ahmet'i yarın görürsen, tell him, ona söyle ki, neyi söyle ki? I need to see him. Onu ihtiyacım var. Need ne demek? İhtiyacım var ne demek? Neye ihtiyacım var? To see him. See görmek. To see him onu görmek. Eğer Ahmet'i görürsen ona söyle ki onu görmem gerekiyor. Onu görmeye ihtiyacım var. Ahmet'i görmem gerektiğini Ahmet'i gördüğün zaman ona söyle yarın. O anlama geliyor. You should not go out. You should not go out. Hatırlıyorsunuz şunu yapmamalısın, yapmalısın, etmelisin. Not'la birlikte de yapmamalısın, etmemelisin. Neyi yapmamalısın? Gitme eylemini yapmamalısın. You shouldn't go out. Dışarıya gitmemelisin. Ne zaman? Veyahut da ne durumda? If it is too hot. Eğer hava, it burada havaya denk geliyor. If it is too hot. Eğer hava çok sıcaksa dışarıya gitmemelisin. If you are feeling sick enough, if you are feeling sick tomorrow, tomorrow yarın demek, yarın demek. If you are feeling, feeling hissetmek. If you, beraber are'la birlikte ya şimdiki zaman olur ya da gelecek zaman olur. Burada gördüğünüz gibi tomorrow'u gördüğümüz için, yani yarın ifadesini gördüğümüz için gelecek zaman. If you are feeling sick, eğer sick hasta demek. Eğer hasta hissediyorsan ne zaman? Yarın. Eğer yarın hasta hissediyorsan kendini, you shouldn't come to school. You should yapmak demek. Etmelisin, yapmalısın ama not'la birlikte yapmamalısın, etmemelisin anlamına geliyor. Ne yapmamalısın? Gelme işlemini yapmamalısın. Nereye? Okula. Yani eğer yarın iyi hissetmiyorsan okula gelmemelisin anlamına geliyor. Close the door. Close kapat demek anlamına geliyor. Neyi? The door. Kapıyı kapat. Ne zaman, ne durumda? If you leave, eğer ayrılırsan, nereden ayrılırsan? The room. Odadan ayrılırsan. Yani burada mesela bazıları şey diyebilir. If you leave from the room. Türkçeden çeviri gibi odadan ayrılmak ama İngiliz dilinde o şekilde kullanılmıyor. Odayı ayrılmak gibi kullanılıyor. Hani odadan ayrılmak demek istiyorsanız you leave the room dersiniz. Odadan çık anlamına geliyor neredeyse. Yani şey anlamına gelmiyor. Şey diyemiyorsunuz. From diyemiyorsunuz. From den'den anlamına geldiğini duymuştursunuz bir yerden. Ama İngilizce'de if you leave from the room dersen yanlış ifade olur. Yani daha çok you leave the room söylemeniz gerekiyor. Bunu belki merak etmiş olabilirsiniz diye söyledim. If you pass the exam, Pass geçmek demek. Neyi geçmek? The exam. Burada da aynı durum var mesela. If you pass the exam, sınavı geçerken burada mesela biz bir takı mesela düşünürüz. Acaba deriz bir you pass'ten sonra bir takı kullanılmalı mı diye. Kullanılmıyor yine. If you pass the exam direktmen kullanılıyor. If you pass the exam, sınavı geçersen eğer, your father will be happy. Senin baban, your father, senin baban demek, will be happy. Happy mutlu. Ne olacakmış? Mutlu olacakmış. Gelecek zaman. Eğer sınav geçmek istiyorsan, geçersen baban mutlu olacak. If you are not too hungry, ne demiyor? Ne diyor burada? If you are not too hungry, too hungry çok aç demek. Aç, hungry aç demek. Too hungry çok aç demek. Eğer çok aç değilsen, olumsuzu görüyorsunuz burada. Eğer çok aç değilsen, you can eat some chocolate. Can eat, yiyebilirsin anlamına geliyor. Ne yiyebilirsin? Some chocolate. Biraz çikolata yiyebilirsin. If you need money, if you need money, ne diyor? İhtiyacın varsa, neye ihtiyacın varsa money. If you need money, yani genel olarak da paraya ihtiyacın varsa anlamına geliyor. You should get a job. You should'u görüyorsunuz burada. Olmalı, etmeli anlamına geliyor. Ne yapmalı? Edinmelisin. Ne edinmelisin? A job. Bir iş edinmelisin. Eğer paraya ihtiyacın varsa bir iş edinmelisin. If you want some money, yine benzer bir cümle. Want istemek demek. If you want some money, eğer biraz para istiyorsan, you can sell your car. Arabanı satabilirsin anlamına geliyor. I will go to shopping center. I will go to shopping center. Gidecekmiş. Nereye? Shopping center. Shopping center ne demek? Alışveriş merkezi. Alışveriş merkezine gideceğim. Şeyle şart ne burada? If I can find my wallet. Wallet cüzdan demek. Find bulmak. Eğer cüzdanımı bulabilirsem shopping center'a yani alışveriş merkezine gideceğim. If I don't come to school tomorrow, don't come to school, okula gelemezsem anlamına geliyor. Come gelmek demek. Nereye gelmek? To school. Ne zaman? Tomorrow. Yarın. Eğer yarın okula gelmezsem tell the teacher, tell anlat. Kime? To teacher. Öğretmene anlat. That I am sick. Yani ben hastayım. Sick hasta demek. I am, that I am sick. That, yani ben hastayım anlamına geliyor.
Burada that'i merak edebilirsiniz. That ne anlama geliyor? Burada that bir tür duraksama durumunu ifade ediyor. Tell the teacher, hani öğretmene anlat neyi? That. Yani burada şunu anlat anlamına geliyor. Şunu anlat ki ardından da o şuyu söylüyoruz. Şu da I am sick. O anlama geliyor. Yani mesela cümleleri kolaylaştırmak için kullanıyor bu şekilde that. Tell the teacher that diyorsunuz. Öğretmene anlat neyi? Şunu. Ardından da o şunun ne olduğunu söylüyorsunuz. I am sick. Yani benim hasta olduğumu söyle anlamına geliyor. That orada cümleyi kolaylaştırmak için kullanılıyor. If you go to bed on time, eğer if you go to bed on time, eğer yatağa erken gidersen, o zamanında gidersen, on time zamanında demek. If you go to bed on time, eğer yatağa zamanında gidersen, you can get a better sleep. Edinebilirsin, alabilirsin anlamına geliyor get burada. Ne alabilirsin? A better sleep. Daha iyi bir uyku alabilirsin. If the dog barks, yani köpek eğer havlarsa, give it some food. Ver, ver. Kime? Ona. Ne vermiş? Some food. Biraz ona yiyecek ver. We will stay at home. Biz kalacağız. Nerede? At home. Evde kalacağız. If it rains. Eğer yağmur yağarsa biz evde kalacağız anlamına geliyor. Do not go to party. Burada da daha çok bir tür talep, emir şeklinde bir tür ifadeyi belirtiyor. Do not go to party. Yani gitme. Do not go. Gitme. Nereye? To party. Partiye gitme. Ne zaman? Ne şartta? If you are not invited. Eğer invited yani davet edilmiş değilsen. Invited davet edilmek demek. Ama not invited davet edilmemiş anlamına geliyor. Partiye gitme eğer davet edilmemişsen. You should run. Ne demek istiyor? Koşmalısın. Koşmalısın. Şartı ne? If a tiger starts to approach. Approach yaklaşmak demek. Nasıl yaklaşmak? Starts. Yani başlamak. A tiger starts başlarsa neye yaklaşmaya? Eğer bir tiger yani kaplan yaklaşmaya başlarsa koşmalısın anlamına geliyor. If there is an earthquake, earthquake deprem demek. Eğer bir deprem olursa, varsa, olursa you must leave. Yani ayrılmalısın. Nereyi? Your house. Evden ayrılmalısın. Ne durum, nasıl bir şekilde? As soon as possible. As soon as possible mümkün olduğu bir şekilde.
Turn the TV off. Turn the TV off. If you are not watching. Televizyonu kapat. Televizyonu kapat. Şartı ne burada? If you are not watching. Eğer izlemiyorsan. Eğer izlemiyorsan televizyonu kapat. Leave the room. Odayı terk et. Odadan ayrıl anlamına geliyor. If the air is not so clean. If the şartı neymiş? Eğer hava, the air is not so clean. Çok fazla temiz değilse odadan ayrıl. She will not pass her exam. She will not pass, geçemeyecek. Geçmeyecek. Yani geçemeyeceğe daha yakın bir anlama geliyor. She will not pass, geçemeyecek. Neyi? Her exam. Sınavını geçemeyecek. Ne şart ne durumda? If she doesn't study hard enough. Eğer doesn't study, çalışmazsa nasıl hard enough? Yeteri güçlükte çalışmazsa, yeteri zorlukta çalışmazsa sınavı geçemeyecek. If I eat too much chocolate, eğer ben yersem ne? Too much chocolate. Çok fazla çikolata. Çok fazla çikolata yersem I might get sick. Hasta olabilirim. Eğer çok fazla çikolata yersem hasta olabilirim. I cannot study well. I cannot study well. Ne yapabilirmişim? Cannot study well. Yani can tek başına yapabilmek, cannot'la not'la birlikte yapamamak anlamına geliyor. Ne? Çalışamamak. Nasıl çalışmak? İyi çalışamıyorum. İyi çalışamıyorum. Şeyi ne? If there is too much noise inside the room. Inside the room. Eğer odanın içinde çok fazla gürültü varsa çalışamam anlamına geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.